Soruya baktığımız zaman örnekte bize verilen sayıdan çeşitli basamaklarındaki rakam değerleri birer artırılmış. İki tane basamakta birer rakam artırılmış ve dolayısıyla toplam sayımız değişmiş. Bizim önceden toplam sayımız 220 idi. Ve bu sayı 11'e bölündüğü için geçerli bir ISBN değeriydi. Yeni sayının da yine 211'in katı olması gerekiyor ve bu sayede ISBN değeri doğru olmalı, doğrulanmış olmalı. Burada artan nedir? Ona bakmak gerekiyor. Mesela burada 4. basamaktaki sayı önceden 8'di, şimdi 9 olmuş. Önceden 8 çarpı 4. basamağa 8 çarpı 4 diyorduk. Sayı 9 olduğu için bu sefer 9 çarpı 4 diyoruz. Burası da önceden 0 çarpı 5'ti. Şimdi 1 çarpı 5 olmuş. Bu ne demek oluyor? Aslında artan basamak değeri neyse o kadar sayı artıyor demektir. Yani bu sayı 1, 2, 3, 4, 4. basamak ile 5. basamak değerleri kadar artmıştır. Yani bu sayı önceki 220 değil de 229 olacaktır şimdi. Bu sayıya baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. basamaklar. Yani 7 artı 8. Toplam sayımız da 220 değil 235 olacaktır. Buraya bakalım. İkinci basamağımız 5 olmuş. Yani burası 2 artmıştır. Ve 9. basamağımız 7 olmuş. Burası da 9 artmıştır. Sadece basamak değeri kadar arttırmıştır. 2 artı 9 11. 220 231 olacaktır. 220 11'e bölünüyorsa 11 daha eklediğimizde 231 de 11'e bölünecektir. Aslında bizim aradığımız cevap bu. Şuraya bakalım. Burası ikinci basamak artmış ve 3, 4, 5, 6. basamak artmış. Yani sayımız 8 artmış. Burada da 2 ve 3, yani sayımız 5 artmış. Doğru cevabımız 11'e bölünen tek sayı C şıkkı olmalıdır.